Evet. Şimdi şunu konuşacağız hemen iki dakika içerisinde. Bir insan kuaförden neden korkar? Ben çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Bana çok kötü davranacaklarmış gibi geliyor. Bana çok ezik davranacaklarmış gibi geliyor. Çünkü daha önce yaşadığım travmalar var. <clears throat> Saçlarım uzun, tamam mı? Ben dedim ki kendi kendime, yani hiçbir model bilmiyorum. Ama çok uzun olduğu için illaki bana bir model keser. Yüzüme yakışan bir modeli kuaför olduğu için bilir dedi. Böylece kuaföre gittim. O da böyle tam şurada bir yerde bir tane dümdüz. Dümdüz bir şey kesti böyle. Saçım burada dümdüz. Ve dümdüz bir fönle geldim eve. Annem dedi ki bu, bu saç kesimi mi şimdi? <laughs> Böyle saç kesimi mi olur dediler. Sonrasında geri e, o gün içerisinde mi? Evet, o gün içerisinde akşama doğru tekrar gittik. Birkaç kelime yanlış oldu orada anlatılırken. E, pek güzel bir kesim olmamış. Biz de evde keserdik. De, dedi, dedi. Annem ve abla. Ben, beni masaya oturtturdular. Yani şeye, sandalyeye. İşte kadın dedi ki e, bu dedi geldi benim yanıma dedi. Geldi benim koltuğuma oturdu dedi. E, hiç ne, bir, ne kendi saçının nasıl kesilmesini istediğini söyledi. Ne şu model ne şu boy dedi. Ben de kestim dümdüz olabilecek bir e, herkese yakışabilecek risksiz bir model dedi. Bunu dedi benim hatam yok dedi. Bu, bunun hatası var dedi. Eliyle böyle yaptı. Bu dedi kendi, kendi saçının nasıl olduğunu bile bilmiyor. Hayatta hiçbir kararı alamaz dedi. Böyle elinde bir tarak vardı. Sanki kafama böyle geçirdi. Elinin altındayım. Şöyle bir yapsa geçirecek kafamı. Başka bir hikayede de yine tek başıma e, kuaföre gitmem. Ve kadının gerçekten şurası benim ince ya. Bu incelik şöyle yok oluş, yok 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 etti ve buradan şöyle yukarı doğru kalkan bir kaş yaptı. Gram yakışmadı. Herkes fark etti. Kadın erkek herkes kaşına ne olmuş? Sen bir daha o kuaföre gitme dediler. Annemle gittiğimde çocukluğumdan beri kat kat kesim olsun denir. Tamam yani orta derecede yakışa, yakışırdı. Hep kat kat, hep kat kat. Annemin de tek bildiği model kat kat kesim. O yüzden de büyüyünce annemle gitmemeye karar verdim. Ama böyle garip garip şeyler olunca artık hiç kuaföre gitmemeye karar vermiştim. Hatta kuaför sözü geçince gerçekten korkuyordum. Yani dişçi kelimesinden daha çok korktuğum bir şey varsa kuaför. Çok korkunç. Hatta dişçiden daha az korkuyorum. Neden? Çünkü dişçimi seviyorum. İşini çok iyi yapıyor. Tek dişçiye gittiğimde tek üzüldüğüm nokta niye bugüne kadar dişimi fırçalamadım, neden iyi bakmadım. Zaten ince, zaten iyi iyi olmayan dişlerim var diye üzülüyorum. Sadece pişmanlık duyuyorum. Yok, adam beni sakinleştiriyor, adam işini iyi yapıyor, adam uygun fiyata yapıyor, adamın yeri iyi. Yakın, gidebiliyorsun, gelebiliyorsun. Dişçiye gitmekten korkmuyorum. Tek başıma giderim dişçiye. Kuaföre gidemiyorum. Şu an annem dedi ki gel perçem kestirelim. Ben bir yere sordum. Çok tatlı hanımlar. Gel kestirmeye gidelim dedi. Ben dedim ki yok. Hatta protesto etmek için sabah banyo yapmıyordum. Hep gece yatmadan önce banyo yapıyordum. Bu protesto iki gün, üç gün oluyor galiba.
Dur sürdürüyordum. Bugün pes ettim. Gidiyoruz. Bu kadar. Kuaförden çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Bak şaka değil. Çok korkuyorum. Bu da endişe teri falan. <laughs> Yok su. Su akıyor da. <clears throat> Gitmek istemiyorum. Ablam mesela sakinleştirmeye çalışırdı. Derdi ki Zeynep ağdaya gidenler var. Orasını burasını açmak zorunda kalanlar var. Onlar korkmuyor, sen niye korkuyorsun? Korkuyorum. Çok korkuyorum. Evet. Kuaförden korkan bir kız var karşınızda.
Gitme vakti geldi. Anne hazırım.